Merhaba, ben Eser Epözdemir. İstanbul'da yaşayan ve ikamet eden bir sanatçıyım. Ee, özellikle çalıştığım alanlarda kültür politikaları, sağlık politikaları, sistemik değişim, erişilebilirlik, birey-mekan ilişkisi ekseninde şekilleniyor. Şeylerin birbiriyle olan ilişkisi üzerine de yoğun araştırmalar yapıyorum ve çalışıyorum. Malzemelerim çok çeşitlilik gösterebiliyor. İşin gereği neyse ona uygun malzemeyle ve süreyle ortaya çıkan yapıtlar üretiyorum. SAHA Studio dördüncü dönem misafir sanatçılarından biriyim. Burada geçirdiğimiz süre benim daha önceki çalışmalarımın uzantısı olan bir araştırma süreci olarak şekillendi. Su üzerine, şehrin, şehirlilerin suyla olan ilişkisi üzerine yoğun çalıştığım bir dönemde buraya başlamış olduğumuz için ben de bu konuları devam ettirmek niyetiyle başladım.
Şehrin su ve zamanla olan ilişkisi burada daha derin bir şekilde işlemeye başladı benim kafamda. Ve bazı malzemelere, bazı kavramlara, bazı zamanlara daha yoğun bir şekilde bakmaya başladım. Ve bulunduğumuz coğrafyanın geçirdiği süreçler benim için önemliydi. Onları katman katman nasıl bir yerleştirmeye dönüşebilirim diye düşünmeye devam ettim. Ve iki ana malzeme belirdi bu süreçte. Bir tanesi kum saatleri, bir diğeri de volkanik cam, diğer adıyla obsidyen olarak bilinen taş. İkisinin zamanla ve suyla zaten çok derin bağları var. Ve ben bu iki malzemeyi kullanarak bütün bu süreçte geçtiğim aşamaları da ve suyun ve zamanın da belki zaman içerisinde geçirdiği aşamaları görselleştirebileceğim bir yerleştirme denemesine giriştim.
Kum saatlerin içindeki parçalarsa Türkiye'nin farklı noktalarından toplanmış madenler. Kurşun var, demir içeriyor, bakır var ve kuarts var. Burada dört beş farklı çeşit madenin bulunduğu kum saatlerini görüyoruz. Bu yerleştirme yaklaşık iki metre çapında ve en ortasında da yerde yer alan az önce bahsettiğim volkanik cam obsidyen duruyor. Obsidyen parça biraz vahşi bir parça aslında. O magmanın patlaması ve hızlı donmasıyla şekillenen taşlar bunlar, volkanik taşlar. Dolayısıyla onları kesmek çok da kolay değil, doğru malzemeyle kesmeniz lazım. Bu obsidyen bizim coğrafyamızda Kars yöresinden getirdiğimiz bir parça. Çeşitli farklı taşlar vardı boyutları ve biçimleri açısından. En uygunu bu oldu. O parçayı daha bu yerleştirmeye uygun bir şekle getirmek için küçültmemiz gerekiyordu. O taşı bölerken ya da kırarken diyeyim, E, vurduğumuz o çekiçle o anı yakalayıp o biçimi üstüne kazımış oldu ve o da bir vurduğumuz noktayı merkez alarak halkalar şeklinde yayılan bir görüntü oluşturdu taşın kırılmış yüzeyinde. E, bu kabuk kırılımını, deniz kabuğu kırılımını taşın üstünde tutmak ve bütün bu e, dairesel şeyin merkezine taşı koymak çok örtüşen bir şey oldu. Aynı halkasal dairesel yapıyı da e, saatlerin altına ve üstüne e, lazerle kazıdık. Bunun devamını da mekanda takip eden çizgiler olarak zemine uyguladık. Dolayısıyla sanki e, Saha Stüdyo'nun bu mekanını bir e, suyla dolu hayali bir yer olarak düşündüğümüzde ve burayı merkez alarak bir taş attığımızda oluşan halkalar mekana yayılıyormuş gibi bir efekt oluştu. Ee, özellikle burada e, önemsediğim bir başka şey ise su ve zamanın merkezlik, merkezsizlik üzerine olan ilişkisi. Çünkü bir noktada biz suda merkez yarattığımızda o halkalar yayılıyor ve dağılıyor. Başka bir noktaya taşı attığımızda yine başka bir merkez oluşturuyoruz. Dolayısıyla bu merkez merkeziyetsizlik ilişkisi e, kuvvetli bir kavramsal içerik oluşturdu bu yapıda. İşin bütününün ismi de saçıldıkça toplanan olduğu için e, bütün parçalar yerine oturuyor diye umuyorum.